Dünyanın en ünlü aslanı Leo. Kükrediğinde zaman adeta sizin için duruverir, gerçekliğe ara verirsiniz ve macerayı, güzelliği, sanatı buyur edersiniz. Görür görmez tanıdınız değil mi? Metro Goldwyn Mayer, MGM şirketinin maskotu Aslan Leo. Aslında bu izlediğimiz logoda farklı dönemlerde bir değil tam 7 tane farklı aslan görev yapmış. Neredeyse 100 yıl önce bu aslan maskotu bir film logosunda kullanıldığında yapım şirketi sadece Goldwyn'den ibaretti. Üstelik Slats adındaki bu aslan öylesine etrafı seyrediyordu. Kükremiyordu bile. Buna gerek yoktu çünkü sessiz sinema dönemiydi. Ta 1917 yılından bahsediyorum. O zamanlar dünyanın bu tarafında Birinci Dünya Savaşı devam ediyor. Henüz Türkiye Cumhuriyeti bile kurulmamış. Dünyanın öte tarafındaysa adamlar bir film yapım şirketi kurup buna logo tasarlayıp logoda maskot olarak aslan kullanma fikrini tartışıyorlar. Hatta tartışmıyorlar, uygulamışlar. Ve bunlara yeni katılan Metro ve Mayer şirketleri de logodaki bu aslan fikrini pek sevmişler. Hatta bu fikri alıp geliştirelim. Hazır sesli sinema dönemi de başlıyor. Bu aslanı biz kükretelim demişler. Ve bunun için de kükremesi çok etkili ikinci bir aslan bulmuşlar. Jackie. Sesini o zamanın en gelişmiş kayıt teknolojisi olan gramofonla kaydetmişler. Yani hayatında hiç gerçek bir aslan görmemiş olan insanlığın %99.9'unun duyduğu ilk aslan sesi Jackie'ye ait. Neden dünyanın en ünlü aslanı dediğimi anladınız mı? Ama şöhret göründüğü kadar iyi bir şey olmayabilir. Hatta bazen insanın başını belaya da sokabilir. Ya da bizim hikayemizde aslanın başını. Neyse, bizim aslanın şöhretini bir pazarlama kampanyasına dönüştürmek isteyen MGM şirketi onu bir Amerika turuna çıkartmaya karar vermiş. Koskoca aslanı nasıl dolaştıracaklar? Bunun için özel kafesli bir uçak yapmaya karar vermişler ve yapmışlar da. Adına da Flying Lion, uçan aslan adını vermişler. Uçak San Diego'dan New York'a gitmek üzere havalanmış ve bizim aslan gerçekten de uçmaya başlamış. Ama kısa bir süre için. Çünkü Arizona'nın üzerinden geçerken ne oluyorsa olmuş, bir şekilde uçak arızalanmış herhalde ve Arizona'da düşmüş. Neyse ki pilota da aslana da hiçbir şey olmamış. Tabii böyle bir durumda ben pilotun yerinde olsaydım aslana bir şey oldu mu diye merak etmezdim, kafese bir şey oldu mu diye merak ederdim, o başka. Neyse, kafes de sağlanmış. Allah'tan bizim pilot da vicdanlıymış. Hemen aslana sütünü, suyunu, yemeğini, her şeyini vermiş açlıktan ölmesin diye ve yardım aramak üzere yollara düşmüş. Bir gün, iki gün, üç gün, tam 4 gün boyunca çaresiz, yorgun, aç, susuz, bitap bir şekilde yardım aramış ve en sonunda bir telefona ulaşmış. Hemen MGM'i aramış.
Telefonun karşısındaki MGM yetkilisi ilk olarak ne sormuş dersiniz? Tamam kardeşim sen iyisin de bizim aslanın durumu nasıl? Leo iyi mi? Hayatta mı? Yaşıyor mu? Bu olaydan sonra bizim uçan aslanın lakabı şanslı aslan olarak değişmiş. Kaza yapan uçağın enkazı da hala aynı yerde duruyor. Kükreyen aslanın ünü bu olaydan sonra daha da bir artmış. O kadar popüler olmuş ki onun animasyonlu bir versiyonu da üretilmiş. Tam o dönemlerde sesli filmin yanı sıra renkli film teknolojisi de gelişmeye başlamış. MGM bu teknolojiye uygun olarak logo tasarımını güncellemek için iki farklı aslanı daha işe almış. Telly ve Cuffy. Bu denemelerin ardından Tanner ve George adında iki aslan daha renkli filme çekilmiş ve Hollywood'un altın çağındaki pek çok filmin başında kükreyip durmuşlar. Muhtemelen siz şimdiye kadar saydığım bu 6 aslanı değil de 7.sini, yani aslanların en ünlüsünü, aslanların aslanı Leo'yu gördünüz. Çünkü 1957'den sonraki tüm MGM filmlerinde bu aslan kullanıldı. Gördüğünüz aslan bu olabilir ama kulaklara kazınan kükremesi 1982 yılından sonra duyulmaya başlandı. İşin ilginci bu kükreme Aslan Leo'nun kendi sesi değil, elektronik olarak sonradan üretilmiş. Yani aslanımız playback yapıyor. Hollywood bu, rüya fabrikası. Gördüklerinize de duyduklarınıza da inanmayın. İnanmayın diyorum çünkü bu aslanla ilgili bazı şehir efsaneleri de var. Bazılarını siz de duymuş olabilirsiniz. Mesela bu aslanın terbiyecisini öldürdüğü söyleniyor. Ama bu doğru değil. Hatta onu öldürmek bir yana zengin etmiş. Terbiyecisinden önce ölen Leo bizzat terbiyecisi tarafından kendi çiftliğine gömülmüş. Aslan Avrupalı olduğundan kendi memleketinin kurallarına uygun bir şekilde mezarının başına bir çam ağacı dikilmiş. Ağacın kökleri aslanın ruhunu tutsun diye inanılıyormuş çünkü. Bu aslan fikrinin akıllarına nereden geldiğini hep merak etmişimdir. İlk başlarda o dönemde, yani 1900'lerin başında henüz yeni bir teknoloji, yeni bir eğlencelik olan sinemayla daha eski bir eğlencelik olan sirk arasındaki algı benzerliğinden yola çıkmışlardır herhalde diye düşünmüştüm ama bu tamamen bir tahmin, bir spekülasyondu benim için ve doğru da değilmiş zaten. Biraz araştırınca gördüm ki bu fikri bir spor kulübünden almışlar. Ama aslan deyince aklınıza gelen ilk spor kulübünden değil tabii. Columbia Üniversitesi'nin spor takımının maskotu da aslanmış ve hatta sloganları da "Kükre aslanım kükreymiş. Onlar da bu kükreyen aslan fikrini hiç soyutlamadan aynen alıp uygulamışlar. Sadece sloganını değiştirmişler. Latince bir slogan koymuşlar.
Ars Gratia Artis, yani sanat, sanat içindir. Maskot olarak seçerken bunu düşündüler mi bilmiyorum ama aslan gücü, cesareti, otoriteyi sembolize eder. Aynı zamanda güneşi ve altını da temsil eder. Zaten MGM logosuna yapılan son büyük rötuşta aslanın çerçevesi altın rengine dönüştürülmüş ve bu haliyle ilk olarak Rocky 4'ün başında arzı endam etmiştir. Film sanatı ve buna paralel olarak bizim aslanlı logonun tasarımı teknolojiye ayak uydurmaya devam ediyor. Bugünlerde sinema dünyasının en gözde teknolojisi 3 boyutlu filmler. MGM'in aslanlı logosunun en güncel halinde de Leo'nun gözünden açılarak 3. boyuta doğru genişliyoruz. Aslan kraldır. Bir kükredi mi sesini, mesajını kilometrelerce ötedekilere duyurabilir. Bir film izlemeye başlarken kükreyen bir aslan görürseniz ve bunun mesajı çok açıktır. Otur oturduğun yere ve izle şu filmi. Ya da bırakın siz o filmi izlemeyi de benim YouTube'daki diğer videolarıma bir göz atın. Hepsi birbirinden güzel sanat, tasarım ve teknoloji hikayeleriyle dolu. Tamam, benim logomda kükreyen bir aslan yok ama yine de duyduklarını, düşündüklerini anlatmaya çalışan, paylaşmaya çalışan bir insan var. Beğenmeyi, paylaşmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın çünkü haftaya bir başka videoda tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.